Taktik savaşları nihayet telefonlarımıza geliyor. Bu videoda farklılıklardan, tarihlerden, özelliklerden vesaire bahsedeceğiz. Benim yıldız muhafızı Vel'Koz'um milleti yaşam formu parçalama şuası yeteneğiyle yok ederken. Şimdi 18 Mart tarihinde gelecek olan 10.6 yamasıyla beraber Set 3 yani tft Galaksiler normal sunucularda yerini alacak. Bilgisayardan istediğiniz gibi oynamaya başlayabileceksiniz. Ardından 19 Mart akşam 8'de bir aksama olmazsa Android telefonlarınızda, iOS telefonlarınızda istediğiniz gibi oyunun tadını çıkarmaya başlayabileceksiniz. Görüyorsunuz burada ana giriş ekranını. İşte normal oyun mu oynayacaksın, dereceli mi oynayacaksın, tutorial mı gireceksin seçiyorsun. Sonrasında elinde varsa arenanı seçiyorsun. İşte mücadele kartından vesaire kazandığın emotlarını seçiyorsun. Minik efsanelerini seçiyorsun ve maçını aratıyorsun. En çok gelen sorulardan biri şuydu TFT Mobile ile ilgili. Telefondan satın alım yapabilecek miyiz? Yani Play Store, Apple Store üzerindeki kimliğinizden falan bildiğim kadarıyla başlangıçta bu olmayacak. Zaten oyuna ister Apple Cartcurt kimliğinizle ister Riot hesabınızla giriyorsunuz. Yani bilgisayarda kullandığınız LoL hesabınızı buraya kaydedebiliyorsunuz. Oradaki yumurtalarınız, işte mücadele kartlarınız, arenalarınız falan burada da geçerli oluyor. Sanırım başlangıç için bilgisayardan satın alım yapıp telefondan tadını çıkarabiliyor olacaksınız ama daha sonra telefondan satın alma da gelir. Şimdi maçımıza geçiyoruz. Gördüğünüz üzere arayüz bir hayli benzer. Sağda yine listemiz var. Ortada panayırda yine dönen şampiyonlarımız var. Koşturup alıyoruz. Kontroller benim beklediğimden daha rahattı açıkçası. Ben telefonun küçük ekranında oynamanın daha zor olacağını düşünüyordum. Soldaki işte emote panelinden yine açıp emojilerinizi atabiliyorsunuz. Minik efsanenizi coşturabiliyorsunuz. Milleti tilt edebiliyorsunuz. Bir diğer bahsetmek istediğim nokta galaksiler mantığı. Panayırı görünce aklıma geldi. Şimdi oyun ilk çıktığında 18 Mart'ta galaksiler sistemi olmayacak. Her maç aynı düz mantıkta olacak ki hem insanlar oyuna alışsın hem veriler toplansın, dengelemeler yapılsın. Sonra 2 hafta sonra gelen 10.7 yamasıyla beraber galaksiler eklenmeye başlayacak sıra sıra. Atıyorum herkes oyuna 2 Neeko ile başlar galaksisi. İlk panayırdaki bütün şampiyonlar 4 altın galaksisi. Her tur ilk arama bedava galaksisi. Herkesin 100 değil 120 canı var galaksisi falan gibi galaksiler yavaş yavaş eklenecekler ve böylece her girdiğiniz maçta rastgele bir galakside oynayacaksınız ve farklı bir tecrübe olacak. Eşya ekranını da görüyorsunuz. Bir şampiyonu sağa veya sola sürükleyerek satabiliyorsunuz. Sağ alttaki butondan satın alma ekranını açıp istediğiniz şampiyonları alabiliyorsunuz. Aynı butonla kapatarak solda XP satın alma, sağ üstte tekrar arama butonu var dükkanı açtığınızda. Sol üstte envanter ile sinerjiler arasında geçiş yapıp envanterden eşyalarınızı istediğiniz şampiyona sürükleyip rahat şekilde kullanabiliyorsunuz. Sağda yine savaş içerisinde sıralama ekranından hasar ekranına geçebiliyorsunuz ve yine onu büyütüp Rakibinizin verdiği hasara da bakabiliyorsunuz arzu ederseniz. Dediğim gibi kontroller benim beklediğimden rahattı. Böyle bir misclick ya da işte dokunmatikle ilgili problem falan şahsen yaşamadım. Emotlar, mimotlar her şeyi rahat bir şekilde kullanabildim ben telefonumda. Yedek kulübesinde duran şampiyonlarınıza veya işte yerdeki şampiyonlarınıza tıklayıp özelliklerine, güçlerine falan bakabiliyorsunuz. Hatta işte yeteneğine tıklayıp veya sinerjisine tıklayıp veya yetenek gücü miktarına tıklayıp falan her birinin ne işe yaradığına da ayrıca bakabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir bilgi sıkıntısı da mevcut değil. Ne kadar hasar veriyor, ne işe yarıyor falan hepsini gözlemleyebiliyorsunuz. Ki zaten gözlemleyebilmemiz de lazım çünkü bildiğim kadarıyla oyun full cross platform olacak. Yani 8 kişi bir maça girdik, 3 kişi bilgisayardan, 3 kişi Android telefondan, 2 kişi Apple telefondan oynuyor olabilecek. Yani fonksiyonaliteler tam olarak var. Gerçek TFT'yi oynuyorsunuz. Bir kırpma, bir azaltma mevcut değil. O base'den dönerken hızlıca şampiyon satıp faiz alma taktiğini de o yüzden oyundan kaldırdılar büyük ihtimal, mobilde yapmak mümkün olmadığı için, adil olsun diye. Öyle tahmin ediyorum en azından. Küçük triklerden birine veda ettik. Sanıyorum başta tablet versiyonları olmayacak. Yani işte iPad'dir veya bir Android tablettir falan. Bunu oynayamayacaksınız. Çünkü oyunun boyutlandırması ve optimizasyonu henüz telefonlara göre yapılmış durumda. Tablete çıkmadan önce böyle full tablete hazır, orada iyi bir tecrübe olacak şekilde güncellemek istiyorlar diye tahmin ediyorum. Takdir etmek istediğim, bunu övmem gerekiyor. Bir nokta daha var. Birçok mobil oyunda, en azından Apple'da, böyle bir çık gir yaptığınızda, yani atıyorum mesajlar ekranına geçtiğinizde ya da Notification Center'ı indirdiğinizde, oraya geçip döndüğünüzde falan oyunun kapanıp açılması gerekiyor ve bu 10-15 saniye kaybettirebiliyor size. Bayağı can sıkıcı bir durum. Nasıl yapmışlar bilmiyorum. Bunda o yok. Yani yukarıdan indirip işte videoyu başlatıp durduruyorum falan, oyuna dönüyorum. Hiçbir kesilme yok. Anında yeniden bağlanıp oyun kaldığı yerden devam ediyor. Bu bence çok çok önemli bir şey. Çünkü atıyorum siz oyunu oynarken telefonunuz çalsa, onu kapatıp dönseniz orada bir 15 saniye kopup panayırı kaçırsanız falan müthiş tatsız olurdu. Dolayısıyla bunu çözmüş olmaları çok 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 iyi olmuş bence. Ben zamanında BİM'den satın almış olduğum iPhone X'imde oynadım oyunu. En ufak bir performans sorunu falan yaşamadım. Zaten Android bilmem kaçtan sonra da rahat bir şekilde oynayabileceğiniz iddia ediliyor. Onu artık sistem gereksinimlerini dükkandan kontrol ederseniz 19 Mart itibariyle zaten indirebiliyor olacaksınız oyunu. Ben mobil versiyonda bilgisayarda bu özellik vardı, telefonda niye yok dediğim hiçbir şeyi tespit edemedim. Sağdaki diğer oyuncuların isimlerine tıklayıp da onların sahalarına gidip gezebiliyorsunuz aynı zamanda onlar ne yapmış ne etmiş. Mesela bu Mecha arkadaş benim mis gibi build'imi paramparça edip ben daha mekasını kesemeden beni üzüp ikinciliğe doğru sürüklerken istersem gidip onun tahtasına bakıp counter olarak bir şey yapabileceğimi sanmıyorum ama en azından bakıp önceden üzülebilirdim ya da kendimi hazırlayabilirdim yenilmeye.
Hani böyle özellikler gayet mevcut ki bakarsanız adamın 5 tane 3 yıldızı var. 3 maşallahla uğurluyoruz kendisini. Maç sonrasında da tamamladığınız görevler varsa onların puanlarını toplayıp mücadele kartından o puanlarla ödüllerinizi açabiliyorsunuz. TFT Mobil bu şekilde. Facebook.com/stratera'dan TFT canlı yayınlarına bekleriz. Bildirim sorununuz varsa her videodan, her canlı yayından haberdar olmak istiyorsanız Discord sunucumuz discord.gg/stratera'ya da bekleriz. Ben TFT Playtest 51 izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok dikkat edin. Lütfen çok dışarı çıkmayın. Ellerinizi sıkça yıkayın. Kendinize iyi bakın. Evde oturun, TFT oynayın. Bay bay.